Əziz Azərbaycan vətəndaşları, əziz Türk qardaşlarımız. Mən İstanbulda İsmail bəy e müsahirəyəm, qonağıyam. İsmail bəy İspaniyolardan e, çeşitli enginarı Türkiyə gətirib və bütün toxumunu satan bilirsinizsən. Doğrudurmu? Yanlış deyil ki. Doğrudur. Hə. İsmail bəy mənə axtardım, tapdım. Məqsəd də nədir? Azərbaycanda gələn deyə Azərbaycanlılar çox ucuz birini 2 manatdan enginar yeyəcək. Bazarda bilmirəm necədir, 58-10 manat olanlar. Ona görə məqsəd budur ki, Azərbaycanda becərilməlidir və Rusiya bazarını göndərməlidir. Onun üçün gəlib bu kişini tapıb burda bunun sirrlərini öyrənib bax işinə toxumu götürürəm. Hər kəsin səbəbi bu kişi ilə də nəqə salıb İsmailbəy, bu işin bu toxumu İspaniyadan başındadır. Bu inginarın haqqında Azərbaycanın daxilindən xəbər verməyəcəm, amma belə göstərəcəm. Bu inginar bu yerə 1 aydır tikilmiş. Ortalama 1 ay. 3 aydan sonra məhsul verəcək. İnqinal yani böyük həmsulcu inginar nədir? 3 aydan sonra məhsul verəcəkdir və Ve qara zəhara çox faydalıdır. Bunun kökü də, yarpağı da, meyvəsi də, meyvəsindən də belə yaşıl bir belə bu nə adı yox belə bir kasa kimi bir şeydir. O qədər qara zəhara faydalı bitkidir. Təəssüf olsun ki, Azərbaycanda bu indi heç becərilmir. İnşallah söz verirəm, gələn Azərbaycan bazarında təmin edəcəm. Yani insanın karaciğeri anadan doğmuş bir bebeğin karaciğeri kadar yeniler. Ona göre Hayır, söylüyor, böyle. Türkler söylüyor ki Engin Ağar karaciğerin dostudur. Aynen. Ama Aynen. Burada bir tane bu bir Üstünlüğü bu. Ama çok yakın gösterme biz konuşmamızı da açık. Bu bunun üstünlüğü o düküm. Bunun yarpağından da istifade edebilirler. Kurudup çay kim istifade edebilirsin. Bunun meyvesinden de sapaklarından da ve sonunda bir sonunda bu bitir. Gelenle kökü kalır. Aynen. Bütün gıdalar köktedir. Türkiye'de bunun kökünü kullanmıyorlar öyle mi? Yok şu an kullanmıyorlar. Kullan ama ben kullanmanı göstereceğim. Sap ve yaprakları kullanılıyor. Şeyi kullanmak lazım. Kökte daha çok kuru madde çok olur. Evet. Yaprakta kuru madde az. Bildin mi? Meyvede de o şeyin de e, meyvesinde biraz var. Ama kökte kuru madde daha çok. Doğru. Kuru madden ise şey kimi ya yemeğe bir küçük ya da ki bu çay demlemek bize değil evet. Kaynar ya kaynadı biçmek. Bu kadar Azerbaycan'da artık Allah koysa söz veriyorum ki gelen dinir yenginler olacak. İki yılda sonra söz veririm Rusya eksport edeceğiz. Çünkü yanımızda soğuk ülke Allah bize Azerbaycan'a ele bir gözle tabiat verir. Yani 39 40. paralel etrafında burada ne deseniz diyeceğim imkanım. İstanbul da Bakı'ya yakın biraz yani biraz. Azerbaycan'ın böyle bölgeleri var. Bunu deneyeceğim. Yani yoklayacağım. Bu Harge'de de, de becermiyorlar bunu. Saryan'da da. Bak bunu bilin ha. Ama buna uygun sözsüz çünkü dalağını falan da verme lazım. İnşallah göreceğiz. Herkese uğurlar. Türkiye'den kardeşlerimize selamlar. Benim de Türkiye'den Türk kardeşlerime selamlar. Aziz <laughs> Azerbaycan vatandaşları, aziz ekinçiler, ben vatandaşları niye derim? Çünkü bunu e, istifadə vatandaşlar olacak. Enginardır bu. E, Ruslar artık çok değil. Girip bakabilirsiniz. Karaciğerin çok faydalı bitkisidir ve her şey yani yarpağından tutmuş köküne kadar malcavi, emekli, bitkili kim istiyor bakabilir. Ben artık karar verdim ki bunu Azerbaycan'a aparacağım ve artık tohumu da alacağım. İspanyolu 106 ee, ve Azerbaycan'da bunu becerip inşallah eyleyeceğim ki Rusya eksport edecek. Çünkü Türkiye'den Rusya yaparlar. Bize daha yakın ve e, belki de kömürlükte de farkımız var. Belebakan'da gangaldı. Yani bizde gangalı tohumu satırlar. Karacayar için yağını, yağını satırlar. Bak bu odun. Bak bunu becermeye Allah korusun edecek. Hiç böyle de. Yeter ki benim bunun kökünü, yarpağını, bir de meyvesini, laboratuvar analiz edeyim, terkibini bileyim. Onunla da ben, demeli Türkiye'de dediler ki, maksimum birinin üstünde 72 meyve olur. Maksimum ama 30-40 normal sayılır bu İspanyolada. Eğer burada 72 ise ben size emin edirim ki, <laughs> yağın ki onu ben geçeceğim. Çünkü bitki aleminde insan bitkinin ne istediğini e, eliminden değerine girmelidir ki. onu anlasın. Sağlamdır, çox sağlamdır. 1 ay də yerə əkilib, istir kimi. Çox balaca istirələr olur. 5-6-10 sm boy olur və 3 ayında məhsul verməyə başlayır. Bu qədər bura Qara dənizin yanıdır. İstanbulun Qara